Sivas mı? Bir dakika dur.
Aa!
Değil mi? At bir şey bir şey.
At yalanı.
Ben benim beynim yandı şu an ya.
Hangisi Gerçek serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Çağrı ve Kemal'le birlikteyiz. <laughs>
Onlar çok iyiydi ya. Onlar niye yok şimdi biz geldik?
Onlar iyiydi ama onlar müsait olamadığı için maalesef bölüme katılamadılar. Onlara da çok selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Çağrı neye müsait değilsin ya? Sabaha kadar oyun oynadı. Biraz uyu gel yani şuraya. Beni adam bir anda alelacele çağırdı buraya. Dedektiflik yaptırıyor.
Serimizin yeni bölümünde çok zor. Önce baştan söyleyeyim. Hangisi gerçek Türk
Reklam mı geldi? Bekliyorum. Tamam bekliyorum. Tamam. Bitti mi?
Vatandaşı yapıyoruz. Dört tane konuğumuz olacak. İçlerinden üç tanesinin Türk vatandaşlığı yok. Bir tanesinin de Türk vatandaşlığı var. Hepsi Türkiye'de yaşamış olabilir. Türkiye'de yaşıyor olabilir.
Öğrenci olabilir.
Bütün
He tamam. Türk vatandaşlığına bakıyoruz. Tamam. Dur.
Var. Hepsi Türkiye'de yaşamış olabilir. Türkiye'de yaşıyor olabilir.
Öğrenci olabilir.
Bütün atasözlerini biliyor olabilir. Her şeyi biliyor olabilir ama vatandaş olmayabilir.
E, olamayabilir.
Biz vatandaşı arıyoruz. Her turda birini eleyeceğiz ve en sona vatandaş olduğunu düşündüğümüz kişiyi bırakmaya çalışacağız. ve sonunda...
Ben bir tane soru var. Onu sorduğum anda bulacağım biliyorum yani. Onu sonra söyleyeyim.
Neymiş?
Hadi bak.
Söylemem.
Söyleme söyleme şimdiden söyleme. Konuklarımız geliyor.
Merhaba, ben Nikan, Türk vatandaşıyım.
Merhaba, ben Sabina, Türk vatandaşıyım.
Merhaba, Rayda ben, Türk vatandaşıyım.
Merhabalar, ben Anya ve ben Türk vatandaşıyım.
Anya değil. Anya'yı Konya'yı karıştırmayın kardeş. Anya değil. Ben size bir şey diyeyim mi? Ters köşe olması için bence burada en farklı gözüken tarz anlamında.
Türk vatandaşıyım.
Şimdi bu arkadaşı bir kere şaşırtma için koymuşlar. Gerçek bir Türk'e benzediği için. Gerçek bir Türk'e benzediği için, tam bir Türk profili olduğu için Nikao değil. Bak net geçiyorum.
Merhaba, ben Sabina, Türk vatandaşıyım.
Sabina olabilir belki ama bence Sabina da değildir.
Merhaba, Rayda ben, Türk vatandaşıyım.
Rayda'yı ben sokakta dışarıda görsem Türk vatandaşı demem. Anladın mı? Türk vatandaşı aklımın ucundan bile geçmez. O yüzden Rayda olabilir.
Merhabalar, ben Anya ve ben Türk vatandaşıyım.
Hadi bakalım.
Anya değil. Anya'yı Konya'yı.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bakarak bulamam ki.
Bakarak bu mümkün değil ya. Öylesine bakıyoruz şu an. Bir kısaca bir tanıyalım mı?
Evet. Bir nereli olduğunuzu falan onları bir bilelim.
Tabii, o önemli bilgi.
Tabii.
Bu arada konuklarımız yalan söylüyor ve söyleyebiliyor. O yüzden daha da zor bizim işimiz.
Yani bizi kandırmaya çalışıyorlar. tamam.
Şey desem ya aşk olsun.
<laughs> Herkesin Türkçesi iyi olduğunu düşünüyorum.
Olmasa da vatandaşlık almış olabilir.
Olabilir.
Olabilir, orasını bilemeyiz baba. Öyle bir bilemeyiz yani.
Fırat'ın İngilizcesi iyi. Bence İngilizce de devam edebiliriz.
Oo tamam bak benim gönlümü aldı. Bizi izliyor. Rayda bizi izliyor.
E, İngilizce devam edelim o zaman.
Okay, I can... Ama ben... ben...
<laughs> Oo, okay, I can bitti.
Nikan kardeşim sen nerelisin?
Ben aslen İranlıyım.
Bak adam İngilizce ile alakası yok şimdi. İran başka dil konuşuyor.
miyim?
Yo, we, we do, all of us speak English. We all speak English.
Ama beni niye batırıyorsun şimdi ya?
Sabina'dan başlayalım. Nerelisin? Kaç yaşındasın? Ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Annem Türkmen, babam Türk. İstanbul'da doğdum. Lisede okuyorum. on yedi yaşındayım. Bu kadar.
Burada yalan söyleyebiliyor değil mi? Yanlış anlamadım yani. Buranın hepsi yalan olabilir. Doğru muyum? Hepsi yalan olabilir. Tamam mı? Bu kız İstanbul'da doğmuş. on yedi yaşında mıymış? Nasıl on yedi yaşında?
Annem Türkmen, babam Türk. İstanbul'da doğdum. Lisede okuyorum. on yedi yaşındayım.
Yalan söylüyor. yirmi beş yaşında falan. İstanbul.
Annem Türkmen, babam Türk. İstanbul'da doğdum. Lisede okuyorum. on yedi yaşındayım.
Allah inandırıcı da geliyor ha.
Hiç yaşadın mı? Hep Türkiye'de yaşadın.
Hiç yaşadım mı? Yo ölüyüm.
Hayır.
<laughs>
Yavrum Türkmenistan'da yaşadın mı manasında soracaktım ya. Tamam.
Nikan.
Ne demek Nikan bro?
Nikan iyiler demek.
İyiler.
Kaç yaşındayız?
Ben yirmi yedi yaşında olacağım.
yirmi yedi. Ne iş yapıyoruz?
Ben emlakçıyım.
Tamam peki emlakçıyız hocam, iyi para kazanıyoruz.
Tamam.
Peki genelde müşteriler Türk mü yabancı mı?
Genelde müşteriler Türk. En pahalı evleri Türkler alıyor. Vatana millete hayırlı olsun. Bu büyük hani şok olun.
Hadi canım sen de.
Aa şaşırdım şu an.
Nasıl ya?
Bir şey sorabilir
O İran'ın İran emlakçısı ama değil mi?
miyim? Siz kaç yıldır buradaydınız?
Ee, şimdi ben sekiz yılı geriye bıraktım ama ben tabii gittim geldim hep. Benim annem Türk.
Kanka bir şey soracağım. Baba Türk mü? Doğru mu anladım?
Baba İranlı.
Anne Türk.
Anne Türk. Anne Türk.
Ya
Yalan yalan bu yalan. Yüzde yüz uyduruyor.
yalan mı söylüyorsun? Ne yapıyorsun abi? Niye?
Hayır çünkü bak.
Baba İranlı, bab baba anne Türk.
Anya Hanım'a geçelim.
Evet, Anya Hanım.
Şimdi Anya'yı Konya'yı göreceğiz.
<laughs>
Bunu bekledin değil mi Anya Hanım'a geçmeyi?
Yıllar geçiyor ve hiç <laughs> değişmiyor.
Hiç bu espri yapılmış mıydı?
Oo.
Ben geldi ya
Ben Anya Hanım'ın bu arada Türk vatandaşı olduğuna inanmıyorum arkadaşlar.
içimde
İzlemiş oğlum tabii. Önden izleyip esprileri çalıyoruz.
yaptım o
Abi bence pasaportta ilk geldiği zaman damga atarken bile yapmış olabilirler bu espriyi.
Kesin yapmışlar.
Ziyaret sebebiniz Konya galiba. Basma falan. Evet neyse tamam devam edelim.
Ben otuz dört yaşındayım. Fitness eğitmenim.
Sen nasıl otuz dört yaşındasın ya?
Aa, ne kadar küçük görünüyorsun gerçekten.
Çünkü sporcu abi.
Böyle max yirmi beş falan derim yani.
Ben de
Yok
Değil mi?
Ben
ya abla gösteriyor ya, otuz yaş gösteriyor ya. Yani bu ablayı görsem yirmi beş yaşında demem.
fitness eğitmenim.
Tamam.
Ama tabii yaşına göre aşırı genç ya. otuz, yirmi dokuz otuz falan dersin. otuz beş demezdim.
Bir de atletik performans koçum futbolda.
O ne?
Futbolcuları çalıştıran bir hoca.
Türk'üz.
Evet.
Türk vatandaşı mıyız yoksa bir taraftan Türk müyüz?
Türk vatandaşız. Babam
<laughs>
Türk, annem Ukraynalı.
Tamam o zaman evet Türk diye
E o zaman senin Türk vatandaşı olman gerekiyor. Yalan söylüyor ya.
e, Türklük de var. Buradalar.
Babam öldü.
Anne.
Aa, başın sağ olsun.
Mekanı cennet olsun.
Başın sağ olsun.
Ama Ukrayna'da.
Ha, o yüzden şiven böyle. Sen de orada büyüdün o zaman.
Hı.
Tamam, ben birazdan
Aa, tamam.
Rusça ile Ukraynaca benziyor. Ben birazdan birazdan Rusça bir teste sokacağım seni.
Tamam. <laughs>
Biz de biliyoruz oğlum.
Abi niye kırmızısın? Kırmızı mıyım? Nasıl kırmızıyım ya? Ama benim bu kameranın bir ayarında bir sıkıntım var ya.
Nasıl kırmızıyım ya? Oğlum burada beyaz ışık var. Allah Allah. Ben bu profesyonel kamera işinden anlamıyorum baba. Ben eski kameraya mı dönsem ya?
Oğlum ya. Privet
Arkası mor. Tamam oğlum, arkayı değiştiririz. Arkayı değiştirmekte ne var? Oh. Ben daha kırmızı oldum. <laughs> Beni değiştirmiyor ki bu. Şöyle yapayım bir bakalım. Böyle yapalım.
kaktila.
E ben de o kadar yapacaktım.
Şerefsiz minüt botnaya jimnastika.
Ben de Counter Strike'tan bildiğim kadarını biliyorum.
Nerede dedim biliyor musun? Yok ben de animatörlükten bildiğimden söyledim. <laughs> O beş dakikaya su jimnastiği başlıyor dedim.
<laughs> Peki Rayda seni tanıyalım.
Merhaba, Rayda
Böyle herhalde daha iyi oldu.
ben.
Rider böyle deyince sanki sürücü gibi. Rider.
Ne rayda tren mi
Rider.
Rayda.
sürüyor? Ne alaka?
Raider gibi hani Raider böyle motorlu.
O da diyor ki Rayda diyor.
Ama doğru telaffuz ettiğiniz için teşekkür ederim bu arada.
Niye?
Herkes karıştırıyor evet.
Ne diyorlar? Radye mı diyor?
Radya, Rabia.
Ha, Rayda ne demek?
Rayda.
Rayda önder demek. Önderlikten geliyor, Arapça bir isim.
Şey alakasız onu yazıyor değil mi? Önder demek.
Sivaslıyım.
Sivas mı? Bir dakika dur. Çok ilginç.
Nasıl? Bir dakika. <laughs> Sivaslı mısın?
Evet, Sivaslıyım ama aslen Tunisluyum, yani durum karışık.
Kim Sivaslı? Babam anne mi?
Annem Sivaslı,
Bu kadın doğru söylüyor arkadaşlar. Türk vatandaşı.
babam Tunuslu. Babam siyahi, annem beyaz. O yüzden melez oluyorum, böyle karışık bir şey.
Kaç yaşındasın?
<laughs> otuz iki yaşındayım.
Ne?
Sen de çok küçük görünüyorsun. Bu ne ya?
doksanlıyım, evet.
Ne iş yapıyorsun?
Puma'da çalışıyorum, ürün müdürüyüm.
Tunus'ta yaşadın mı?
Tabii Tunus'ta yaşadım ben, sonradan Türkiye'ye geldim.
Ne zaman geldin?
on yıldır Türkiye'deyim. iki bin on ikinin sonu işte iki bin on üç başı geldim.
Türkçe biliyor muydun geldiğinde?
otuz iki yaşında mıymış?
Yok, hayır, bilmiyordum ama kafaya koydum, öğrendim.
Aa, bayağı iyi konuşuyorsun.
Bayağı iyi konuşuyor.
Burada doğup büyüyen tek sensin.
Evet.
O zaman sen diye hemen böyle.
Buraya kadar bence kimse yalan söylememiştir.
Evet.
Yok bence net söylediler. Bak net, hele İranlı arkadaşın ismi Nasır mıydı? Nikan. Nikan yüzde yüz yalan söyledi ya.
Bir dakika, bir yalan söyledi muhakkak. Herkes herkes Türk vatandaşıyım diye başladı cümleye.
Ee,
Herkes Türk vatandaşıyım dedi zaten.
E tamam, ben Türk vatandaşı değilim o zaman. Kim değil Türk vatandaşı?
benim bir sorum var. Anya, Türkiye pasaportu ne renk?
Aklım Ronaldo'da kaldı oğlum. El Nasır'dan.
Kırmızı.
Bu arada ama kırmızı, doğru. Tamam, benim sorum geçti.
Reis çok iyi bir soruydu ya.
Güzel soru bence.
Gerçekten aydınlattın bizi burada. Ceyda Hanım.
Ben bilmiyorum ya.
<laughs> Nasıl, sen saldın mı yani?
En sevdiğin sanatçı kim? Anya'ya soruyorum.
Sıla. Sıla. Geçen konsere gittim. Çok güzeldi.
Tamam, herkese soralım o zaman bunu.
Ben Türkçe çok dinlemiyorum ama dinlediğim zaman zaten eski müzikleri dinliyorum. Yani Anadolu Rock biraz, işte Erkin Koray, Barış Manço.
Anadolu Rock mı dinliyorsun? Çok iyi.
Babanın ismi ne?
Gaza gelmek isterseniz benim playlistimi dinleyin.
Kerim.
Annenin?
Monya.
Nikan senin?
Ya ben herkesi çok seviyorum ya.
Oğlum Nikan tamamen yalan söylüyor. Bak bir şey yakaladım. Mükemmeldi. Şimdi sıranın ona geleceğini biliyor ya. Şöyle çapraz durdu böyle bir bakıyordu. Nikan sen dedim. Ben ee, bulamadı. Bulamadı.
Kimi kimi söyleyeyim diye düşünüyordum da hani ayırt edemedim ama şimdi illa
Nikan, Nikan ilk elenir bak. İlk.
bir isim vermem gerekirse yani
Ya bak bak yine yaptı, yine yaptı. Aynı hareketi gene yaptı.
ya daha düşünüyorum abi. Sertab Erener'i çok severim yani. Sertab Erener ayrı bir sanatçı yani açıdan.
Kim sevmez Sertab Erener'i?
Kanka o da Eurovision aldı. Aklına gelmesi normal.
Üf, zormuş ya.
Oy kullanabiliyor musun?
Evet. Bir, bir kere kullandım, evet.
Kullandı mı burada hiç oy? Kullanabiliyor musun? Bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Sen?
Ben kullanacağım.
Kullanacaksın. Sen zaten kullan. Bir tek sen, sana soruyorum. Oy kabinini neyden yapmışlardı girdiğin oy kabinini?
Ben girdiğimde böyle kumaş perde gibi
Baba yüzde yüz Türk vatandaşı.
böyle sanki yani normal bir mağazanın kabini gibi.
Tam içeride ne yaptığını hatırlıyor musun? Yani ne yapılıyordu?
Şey vardı, uzun bir kağıt vardı işte partilerin şeyleri, varlak,
Vallahi doğru.
E
boşluk.
Hocam Rayda...
bitti bitti yarışma bitti.
Evet, basıyorsun.
Ben yaka... iki sorumdan biri buydu. Biri pasaport rengi, biri oy kullanma şeklini <laughs> soracaktım. Rayda biliyor bu işi.
Abi çok iyi soruydu. Çok iyi soruydu. Bence vatandaş olma ihtimali yüksek. Rayda'yı kenara ayıralım.
Bence de ama Sabina'nın da yüksek.
Tamam o zaman Nikan'ı ya da Anya'yı eleyeceğiz.
Ben fikrimi söyleyeyim mi?
Buyurun. Birini elememiz lazım şu an çünkü.
Nikan, Nikan.
Anya kaç yıldır burada çalışıyordun?
Altı.
Altı.
Ceyda neden? Yani kafamı karıştırıyorsun ya.
otuz dört yaşındaydın, fitness eğitmeniydin, futbol hocalığı da yapıyordun aynı zamanda. Baba Türk, anne Ukrayna.
Evet.
İzdivaç programı saysanıza bana birkaç tane.
Esra Erol var.
Tamam, başka?
Yüzde yüz ya bu, bu arkadaş ben. Direkt bu arkadaş ya. Bitti ya.
Seda Sayan
Bitti oğlum, sonuna gidesim geliyor şu an benim ya.
var.
Lan bunları ben bilmiyorum.
Onlar zaten yasaklanmamış mıydı? Direkt evlilik programı.
Oğlum Rayda her şeyi biliyor lan.
Rayda çok biliyor, evet. Sen vatandaş değilsen de ben pasaportumu sana veriyorum bu videonun sonunda.
Kimlik numaranı söyle bakayım.
Ben kimlik numaramı söyleyemem şimdi burada.
Ay işte bu be.
Bir şey diyeceğim, yeni aldıysa söyleyemeyebilir.
Tamam. Kafandan saymanı istiyorum. Kaç haneli olduğunu söyle bana.
on bir hane.
Biliyor abi, biliyor.
Doğru abi, doğru.
Zaten abi böyle giderse hepsi vatandaş görünüyor benim gözümde. Anlamadım ki.
Tamam, hepiniz vatandaşsınız, teşekkür ederiz. <laughs> Bu kadardı bölüm. En çok sevdiğiniz yemekleri alalım.
Uydurmuştur o.
En çok sevdiğiniz Türk yemeği nedir?
Mantı herhalde.
Ali Nazik.
Muğlama.
Nerenin yemeğidir muhlama?
Trabzon.
Rayda'nınkini de soralım bari. Seninki ne?
Karnıyarık seviyorum ben ama nerenin bilmiyorum
Yüzde yüz baba. <laughs> Böyle ters köşe olursam çok üzülürüm de bitti ya.
bu arada.
Karnıyarın içinde ne var?
Şey, kıyma, işte patlıcan. Önce patlıcanı alıyorsun. Onu ikiye
Karnıyarık tarifi veriyor ya. Ben yapamam abi karnıyarık. Gerçekten ben vatandaşlık hakkımı Rayda İlayda'ya veriyorum.
Şimdi yurt dışına çıkıyorsun dur diye düşünüyorum.
Çıktım.
Nereye gittin?
Almanya'ya gittim.
Türk pasaportunu mu kullanıyorsun?
Ba- belli zamanlarda tamam. Evet, belli zamanlarda hayır.
Ses yoktu. Kıyma sesinden telif yedim. Kıyma sesinden telif yedim. Bir buçuk ay savaştım. Sonunda orada o telif savaşını kazandım. Biz kazandık arkadaşlar. Kıyma sesinden telif yiyen ilk insanım ya.
Türk pasaportuyla gümrükten geçerken bir şey alman gerekiyor. Ne alıyorsun?
İşte öyle, ben Türk pasaportumla hiçbir yere gitmedim.
Az önce gittim dedi. Bazen Türk pasaportunu kullanıyorum dedi.
Dedi. Dedi.
Bazen kullanmıyorum dedi.
Ama gerekirse gideceğim. Gerekmedi.
Çünkü daha çok yeni aldı.
Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Çok yeni aldı. Pasaportu nereden aldın?
Pasaportumu ben bir yerden aldım. Eve geliyor pasaport.
Görüşmeye gittiğin yer neresi?
Görüşmeye gitmedim pasaport
Ya Nikan yalan söyleme birader, elendin işte hadi ya.
almak için ya.
Başvuruyu nereye yaptın abi?
Başvuruyu yaptılar benim için. Bu arada şöyle bir şey var. Siz siz Türkiye vatandaşı olunca illa pasaport almanıza gerek yok, biliyorsunuz değil mi bunu? Hani pasaport almayabilirsin yani. T C vatandaşı yani kimliğini alırsın, pasaportunu sonra alırsın. Ben de hiçbir yere gitmediğim için, hani öyle bir planım henüz gelişmediği için ben henüz pasaport almış değilim yani henüz.
Nikan.
Tamam, vatandaşlık.
Bir dakika, pasaportu yokmuş.
E, aldım dedi.
Şimdi pasaportum var dedi.
Ama kimliği var.
Hayır, pasaportum var gibi anlatmadım her şeyi.
Öyle anlattı.
Var dedi.
Ya hocam Nikan. Ben Nikan diyorum abi.
Tamam, yani çok fazla soru sorduk.
Nikan ele ya.
Çok emin de değiliz ama birini elemek zorundayız.
Ya Anya ya Nikan.
Bence de.
Nikan bizi çok şaşırttığı için şu an Nikan.
Bence de. Nikan çok kafamızı karıştırdı bizim.
Ben Anya diyorum. Sen?
Nikan'ı belki bir sonraki turda eleriz. Anya diyelim bence de. Anya'yı alkışlarla eliyoruz.
Abi Nikan'ın gitmesi lazımdı ya. Anya'da Anya daha üst tura çıkması gerekmiyor muydu Anya'nın ya?
Nikan'ı belki bir sonraki turda eleriz. Anya diyelim bence de. Anya'yı alkışlarla eliyoruz.
Öğreneceğiz mi?
Allah belanızı versin deyip gidiyormuş. <laughs>
Öğrenmiyoruz. Finalde öğreneceğiz.
Finalde öğreneceğiz. Eğer Anya çıkarsa tüh bize.
Evet, Anya'yı yani doğru kişiyi de elemiş olabiliriz şu an.
İşte buradan da şunu anlarız işte, öyle olmuyor bu iş gibi bir şey mi?
Evet. Evet, üç kişi kaldık. Aklıma bir soru geldi. Ortaya soruyorum. İlk Türkçe öğrendiğiniz kelime neydi?
Anne filan herhalde yani.
Ben söyleyeyim ama küfürlü.
Küfür değil mi?
Git öğrendim <laughs> ilk başta.
Çok iyi. Evet. Doğru. Doğru. Türkler ilk küfür öğret öğretir abi.
Yani merhabayı öğrenirsin önce be.
Yok. Önce küfür öğrenirsin. <laughs> Sen ne öğrendin?
Yani konuşmaya başlarken işte ilk baba dedim.
Abi işte bunu bekledim bak, onu düşecek mi oraya? Düşmedi bak. Burada doğdu ya.
Sabina net buralı.
Abi çok zor vatandaşlık hikayesi.
Evet abi, nereden
O ikisi arasında kaldık. O ikisi arasında kaldık.
bilirim hanginiz vatandaşlık almış?
Şey çözememiş, biz nasıl çözeceğiz bunu biz?
Evet ya. Askerlik yaptın mı?
Ben askerlik yapmadım. Yap yaparım ama yani.
Senin üniversite nerede?
Ben yüksek lisansı burada okudum. Bilgi Üniversitesi'nde, Santral Kampüsü'nde.
Üniversiteyi Tunus'ta okudun.
Tunus'ta okudum aynen. Vatandaşlığı sonradan aldım çünkü hani Türkiye'de yaşayacağımı hiç düşünmüyordum. Ve şey, yani Türk pasaportu, Tunus pasaportu neredeyse birebir aynı girdikleri çıktıkları ülkeleri.
Rayda
Merhaba abi, adım Yiğit Uzun. Uzun seni izliyorum. Kız arkadaşıma kavga ettik. Daha yeni yeni başlıyoruz. Onu çok sevdiğimi söyler misin? İsmi Gül. Yaptığım şey aldatma değil ha. Tamam o zaman kardeşim. Gül. Yiğit seni çok seviyor.
Da o kadar anlatıyor ki diyor ki ben yani hani kesinlikle vatandaşım diyor. Yani bir çıkmazsa var ya burada patates oluruz.
Türkiye'deki en büyük tartışmalardan bir tanesi. Menemen neyli mi olur?
Hocam bunu biliyorlardır. Bunu Sabine'ye soralım bence bak. O ikisi biliyor.
Soğanlı mı soğansız mı?
Bu muydu gerçekten hani? Vatandaşlığı aldıktan sonra en çok yani ne sizi rahatlattı? Mesela şunu yapamıyorduk.
Ha, hayatınızda ne değişti?
Çok güzel bir soru karıcığım, bravo.
Heh, mesela şunu yapamıyorum.
Ben söyleyebilirim. Tabii. İki yılda, üç yılda bir sürekli şey oturma izni yenileme, işte iş
Rayda aldı götürdü. Rayda aldı götürdü. Sabina'nın öyle bir derdi olmaması lazım. Dur bakalım.
değiştirdiğimde çalışma izni alma, bekleme falan. O işler kalktığı için aslında işime gördü. Ve sırf onun için hani bir vatandaşlık alayım dedim.
Kaç yıldır sende vatandaşlık var?
iki bin on sekiz, yok iki bin on dokuzda aldım vatandaşlığı.
Senin Türkmen sen ismin niye Sabina?
Çünkü annem koydu.
Annen Türk.
Hayır, annem Türkmen, babam Türk benim.
Tamam. E, Sabina Türkmence'de ne demek?
Türkmence değil aslında, Rus kökenli.
Ha tamam.
Ben şöyle düşünüyorum. İki arkadaşımız da iş hayatına girmiş ve bazı noktalarda sizlere tabii ki de kolaylık sağlaması için vatandaşlığınızı almak
Tamam, Nesim'i eleyin. Nesim.
durumunda kalabilirsiniz. Mecbur kalabilirsiniz.
Ve
Ama Sabina'nın hiç böyle bir zorunluluğu da yok değilse atıyorum burada doğmuş,
evet.
Sabina, evet, Sabina rahat olması lazım. İkisinin arasında dönecek zaten.
büyümüş.
Evet.
Biz zaten Türk mü diye araştırmıyoruz ki, vatandaşlığı soruyorsun.
Evet.
O yüzden mesela hiç ihtiyacı bile şu an hani...
Yani vatandaşlığın ihtiyacı olan hiçbir şey söylemedi gerçekten.
Evet.
Niye olsun ki, kız liseye gidiyor abi.
İşte onu diyorum. Belki o yüzden de Sabina değil. <laughs> Hani ne fark eder?
Olmayabilir gerçekten, Ceyda'ya katılıyorum. Kültür tarafına girmek istiyorum.
Bilmez.
Hani Türk kültüründen de şeylere hakim oldukları yerler, olmadıkları yerler vardı.
Gir.
Ben buna tek attım bu arada.
Bizim sokakta en çok izlemeyi sevdiğimiz şey nedir?
İnşaat.
Kavga.
Doğru.
İnşaat da doğru.
Kaza. Kaza.
Kaza da doğru.
Kavga burada kazanır ya.
Kaos seviyoruz oğlum.
Geleneksel favori üçlümüz. Tüyo veriyorum. At,
Bu arada harbi ya, kavga görsen izlersin baba, gece odanda yatarken sokaktan bir ses gelirse, o perdenin aradan böyle bir yoklarsın, izlersin, anladın mı?
bir şey bir şey.
At yalanı.
Yok be ya.
<laughs> Evet, o da doğru, o da var.
Doğru ama güzel. Daha zor ha.
<laughs>
Sorduğunda daha zor.
Çok iyi.
Daha doğru.
At yalana nokta nokta inananı.
Ben İzmirliyim. Benim memleketimde biz simite başka bir şey diyoruz. Doğrusu ne onun?
Çekirdeğe başka.
Evet, çekirdeğe başka bir şey diyoruz. Doğrusu gelmedi aklıma. İzmirci olmayanı gelmedi. Neye ne diyoruz biz?
Yok ben bilmiyorum.
Gevrek, çiğdem.
Kanka şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Ceyda'nın dediği bir şey, karıcığım sen bir şey söyledin, çok doğru söyledin. Sabina gerçekten burada doğmuş olabilir, okula gidiyor olabilir ama vatandaşlık alma ihtiyacı olmayabilir. O yüzden bence vatandaşlık almamış olabilir Sabina.
Ama burada doğduysam zaten Türk vatandaşı oluyorum.
Yok hayır, ailen yabancıdır. Seni kayıt olarak buraya
Bir dakika.
Babam Türk ya hani.
ettirmemiştir diye düşünüyorum.
Ben benim beynim yandı şu an ya.
<laughs> Hepimizin beyni yandı şu an. Bir dakika. Bir dakika. I, I
Abi ne, Nedim'i eleyin ya.
Öncelikle zaten Rayde'ye vatandaşlık verilmediyse acil verilecek.
Q, I Q. O kesin, o kesin. Onu eminiz ya.
Yani herkesten daha çok biliyor her şeyi.
Evet, ben pasaportumun yarısını veriyorum sana.
Rayda oyunu da kullanıyor. Yani söylediğine göre zaten.
Bir dakika ya, o sorunun cevabını çok iyi bildi abi.
Abi evet, vatandaş. Eleyelim.
Eleyelim derken kimi?
Nikan'ı ya da Sabina'yı eleyelim.
Nikan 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 gidecek.
Bir dakika ben buldum. Sabina. Sabina'cığım soruyorum. Bir dönem kimliğin nasıldı? Daha sonra nasıl oldu? Bir değişim geçirdi mi kimlik kartın?
Şimdi böyle yani evet. Dikdörtgen, eskiden daha böyle büyük şeydi.
Biliyor abi.
Peki dur. Tamam, ben en güçlü
Ama bir şey diyeceğim. Yine aynı mantık. Kız zaten burada doğup büyüdüyse arkadaşı diyordur ki aa kanka kimliğim işte bak böyle oldu, eskisini hatırlıyor musun, böyleydi ha der. Okay, I got it, come on. Oh.
silahıma geçiyorum. Deyimler, atasözleri, anlamlarını soracağım. Kukumav kuşu gibi. Ne demek?
Hiç duymadım ama çok
Kukumav kuşu gibi. <laughs>
konuşkan falan mı?
Ne demek kukumav kuşu gibi? <laughs> ben de ben de.
Ayağını.
Yorganına göre özel.
Azimli sıçan.
Duvarı deler.
Evet, hiçbir şey ifade etmeyen bir soru daha sordum. <laughs> Şu an.
Ben sadece şunu demek istiyorum.
Tamam.
Sabine'yi ele- elemek istiyorum ben. Neden biliyor musun? Çünkü asla bulamayacağım onu. O, o aradan çıksın istiyorum.
Abi Nikan mıydı Nikan? Nikan'ı niye elemiyorsunuz ya?
Hata yapacaksam da şimdi yapıyorum.
Bence ben de kesinlikle katılıyorum.
Yani ona hiçbir şeyimiz yetmedi şu an. Sanki diğerine yetmiş gibi.
Yani olabilirsin, olmayabilirsin. Hiçbir fikrimiz yok. O yüzden biz Nikan'la Rayda'dan ilerlemenin daha bizim için kolay olacağını evet, düşündük. Sabina'yı alkışlarımızla bu tur eliyoruz. Tabii Türk
Sabine olabilirdi ama ben Raydacıyım ya.
vatandaşı mı değil mi bilmiyoruz. Sonunda öğreneceğiz.
En son öğrenecekmişiz. Ben şu an şey...
Kaldı iki kişi.
Sorum geliyor
Hemen ben...
Nikan'la Rayda.
arkadaşlar.
Benim sorum da belli.
Tamam. Şimdi kendi tecrübelerimden soracağım. Türk vatandaşlarının garip bir şekilde hepsinin bildiği bir şey. Adanalı izlediniz mi arkadaşlar?
<laughs> Hayır, hayır ya Adana.
Biliyor musunuz ne olduğunu?
Adanalıyız yani.
Yok ya, Adanalı. Rıfkı nerede?
Adanalı izlediniz mi diyor.
Adanalı dizisini mi izlediniz? Yok ben izlemedim. Annem izledi yani.
Arka Sokaklar izlediniz mi?
Arka Sokakları kesin tabii. En çok onu izledim. Ama artık izlemiyor o zamanlar.
Orada peki bir şey soracağım. Geçen hatta yaşadık bunu. A V M'deyiz. Suudi Arabistan'da iki kız. Bağırdılar ettiler falan, bir şey bir isim söylüyorlar. Ben de diyorum ki ben o değilim. Hayır sen olsun dediler. Sonra öğrendim ki benim o oynadığım oradaki dizilerde ben oynuyorsam hep ismim aynıymış. Ya mesela benim oradaki ismim Hasan gibi düşün.
Nasıl yani? Tamam.
Bütün dizilerde ben Hasan'mışım.
Değiştiriyorlar, evet evet.
İsmi değişiyor ama her dizide Hasan'ım.
<laughs> Nasıl ya? Senin haberi yok bundan?
Mesela Kıvanç'ın adı Muhammed'miş, doğru mu?
Muhannad, Muhannad diyoruz.
Muhan, Muhammed.
Muhannad aynen.
Ya Kıvanç Tatlıtuğ bütün rollerinde öyle.
<laughs> Kıvanç Tatlıtuğ'da da Muhammed tipi hiç yok ya.
Ben de diyorum ki kızlara no I am not bilmem ne diyorum. Gösterdiler böyle falan, fotoğraf çekildi.
<laughs>
Meğer oymuşum ben. Şaşırdım yani.
Ben oymuşum bilmiyorum çünkü.
Ya ismi değiştirmelerini okey. Yani dublajda ağzı otursun diye ama her dizide aynı isimde olmak çok garip.
Ben hepsinde olduğunu bilmiyordum. Hani kendilerine göre her dizi değişiyor sanıyordum hani.
Evet. Yo.
Peki şimdi ben soruyorum. Ben de kendim şöyle bir soru düşünmeye karar verdim. Vatandaşlık başvurusu yaptıktan sonra kaç yıl beklediniz?
beş ay.
Nikan'a soruyorum önce.
Ya onun bir defa bir seneye yakın bir gün sayımı var. O uzun sürüyor. Ondan sonra hani kartın gelmesi.
Bir sene çıkamıyor musun Türkiye'den?
Yani çıkabiliyorsun ama belli bir süre dışarıda kalmaman gerekiyor. Alt, toplam altı ay içinde e, tabii ama ben hiç çıkmadım zaten. O yüzden.
Benimki iki sene sürdü yaklaşık. Başvurduktan sonra işte altı ay müddet falan veriyorlar. Ee, evrakları gönderiyorsun. Sonra şeye çağırıyorlar, işte emniyete çağırıyorlar. Ama tarihleri değişiyor, evet. Benimki iki kadar, iki sene kadar sürdü.
Değişebilir tabii.
Yeni aldığın kimlikte kan grubunda ne yazıyor?
Kan grubum yazıyor A B artı.
La bu nasıl soru oğlum?
Nasıl soru?
<laughs> Harbi nasıl soru ya?
Şöyle bir soru. Yeni kimliklerde kan grubu yazmıyor. Nana!
Tamam da şimdi bir şey diyeceğim. Kan grubu ya, bana da sorsan yeni kimlikte kan grubu ne yazıyor? Ben derim ki şu şu yazıyor. Benim kan grubumu söylerim. Yanlış mıyım? Önemli değil ki. Patladı deme önemli değil arkadaşlar, ben de söylerim. Bu dalgınlıkla alakalı, bu bilip bilmemeyle alakalı değil ki. Ben söylerdim. Mesela ehliyette yazıyor, aklıma ehliyet gelirdi o zaman. Ehliyet de çok benziyor kimliğe derim yani. Söylersin G G falan. Abi G G.
Nanay! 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 Böyle bir soruydu kardeşim. Yeni kimlikte kan grubu yazmıyor.
Ben Türk vatandaşı değilmişim, ben de bilmiyordum.
Nanay! Bulduk.
Bir şey diyeceğim. Bak ben başında ne dedim? Seçim anından çok detaylar verdi. Oy kullanmış dedim. Bir de senin o böyle aşağı bakıp dur bakayım ne desem durumun.
Abi sen bizi çok trollüyordun ya.
Sonra
Çok belliydi ama dur hala bilmiyoruz. Hala yani yüzde yüz emin değiliz.
En azından tamam, Nikan'ın olmadığını biliyoruz.
Biz böyle olduğuna inanıyoruz. Hepimiz diyoruz ki Rayda Türk vatandaşı, Nikan değil.
Aleykümselam.
Şimdi bütün konuklarımızı tekrar alacağız. Daha önce elediğimiz birisi Türk vatandaşı da çıkabilir.
Çıkabilir.
Evet.
E, ama biz Rayda'nın Türk vatandaşı olduğunu düşünüyoruz. İnşallah. Bütün konuklarımızı alıp finalde
Değilse var ya şoka girerim ha.
Bence şey olmadı abi. Nikan Nikan Nikan'ı şey yapacaklardı, eleyeceklerdi. Sonra neydi arkadaşın adı? O arkadaş kız arka önceki elinden kız arkadaş Sabine Sabine.
sonucu görüyoruz. Değilse ben de şoka girerim. Lütfen herkes arkasını dönsün. Ondan geriye doğru sayacağım. Bitince Türk vatandaşı olan kişi arkasını bize dönsün lütfen.
Rayda Rayda.
Hazır mıyız? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, dört. Yes! Woo!
İlk şunu soracağım abi. Gerçekten lisede okuyorsun.
Evet.
Burada mı doğdun?
Hayır.
Aa.
Hiç beklemezdim.
Anneden baba... Peki anne baba gerçekten dediğin gibi mi?
Anne baba?
Hayır, ikisi de Türkmen.
He, sen birine Türk.
Ha, ikisi de Türkmen. Sen biri Türk biri Türkmen dedin.
Evet.
Türkçeyi burada mı öğrendin?
Evet, burada gelip gidince direkt öğrendim zaten.
E, burada yaşıyor zaten.
Zaten benziyor dillerimiz tabii. Anya'nın peki durumu?
Tamamen Ukrayna.
İkisi de Ukraynalı. Hiç, hiç tamamen yalanmış hepsi.
Evet. Sen nasıl öğrendin Türkçeyi?
Öyle. Buraya geldiğimde hiç merhaba biliyordum sadece.
E yaşadıkça öğreniyor.
Abi bence bizim dilimiz gramer olarak zor ama konuşma öğrenmesi olarak değil ya.
Sen hocam?
Senin neresi yalandı?
Sen var ya.
Hepsi yalan.
Bir kısmı yalan değildi. Hatta ve hatta ben yaklaşık bir sene içinde vatandaş da oluyorum zaten yani.
Sen başvurdun, vatandaşlığı bekliyorsun değil mi şu an?
Anlattıklarının hepsi doğruydu ama aslında.
Anlattıklarım hiçbir yerde, ben zaten Tebriz'de doğdum filan.
Ben mini iki yıl bekleniyor diye o soruyu sordum aslında.
Oğlum o kan, kan grubunu sormasak hayatta bilemeyeceğiz, bilemeyecektik.
Sen bravo ya, güzel yakaladın ha.
Var
Yok ya bilerdik kan grubunu sormasa belliydi ya. Siz de mi aynısını düşünüyorsunuz?
ya.
Ama ben zaten Rayda diyecektim. O oy kullan oy kullanma doğru muydu? E işte o
Yok, ben Eray'da diyecektim orada
Doğru doğru.
o perdenin
kesin.
Almanların en acı günü C S